Selamünaleyküm canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. <laughs> Derya konuşabilirsin. Göstermeyeceğim için o yüzden konuşuyor yani. İzin vermiyorlar bu arada göstermeme de. Neyse canlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür. Bugün nar ekşisi yapmaya karar verdim ve nar ekşisi yaptığım ekşiyi de aşama aşama sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Daha önce yaptım aslında. Nar ekşisini yaptım ama onun videosunu çekmedim arkadaşlar. Yani dedim bu defa şey yaparım. Hani emek veriyoruz bir şekilde. O yüzden bunu da bu emeğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki beğenirsiniz, belki beğenerek izlersiniz. Bu arada doğal izleyici gelen arkadaşlarım en az 3 dakika izleyip ondan sonra bir beğeni yapıp ondan sonra bir abone olursanız düşmemek için ben buna çok sevinirim arkadaşlar. Gelelim şimdi nar ekşisi nasıl yapılıyor onu sizlerle paylaşıyorum. Hemen arka kamera alacağım ve sizlere biraz anlatacağım. Aşama aşama işte öyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben arka kamerayı aldım. Şöyle elimin karasından da zaten görüyorsunuz. Bu narın boyası çıkıyor böyle ellere. Böyle şeylerle vurduğumuz için. Böyle sopalarla diyeyim. <laughs> Dut odununu kestim, getirdim, geldim. Biraz ağır yaş olduğu için güzel çıkıyor. Vuruyoruz. Bakın böyle de çıkardık hep bunları. Şöyle de ben size, arkadaşım şimdi çıkarıyor. Nasıl kesiyoruz, nasıl açıyoruz onu ben size bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle üzerini, bu üstünü açıyoruz. Daha sonra şöyle dilimler halinde böyle yapıyoruz. Ve şöyle açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle dilim dilim oluyor bu. İçerisindeki, ortasındaki zarı alıyoruz. Ve böyle gördüğünüz gibi ortasındaki zarı aldıktan sonra bu kalanlarını da alayım. Şöyle bakın, bak Seher abla orada herhalde.
Hani bu oğlan nereye gitti? Ya o da.
Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Böyle vuruyoruz ki böyle çıkarıyoruz.
Derya onları da yapar. Oğuz buraya gel Oğuz. Oğuz.
Çağır annem var herhalde Seher abla orada. Şöyle bakın arkadaşlar, bakın. Ben vurdukça bu böyle açılıyor. Vurdukça vurdukça dökülüyor altına. İşte elimin karası da ondan, bu yüzden öyle çıkıyor yani, tutuyorum bir yandan. Bakın böyle şöyle hiçbir şey kalmayacak. Böyle temizliyoruz, çırpıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi.
Evet, bakın. İşte böyle bitmiş oluyor. Bunlar da, şunlar kabuk zaten. Şöyle iki daha vursan gidecek. İşte canlar. Böyle yapıyorum. Hepsini böyle yapacağım. Ve gördüğünüz gibi buraya çıkardım. Şu zarları biraz içerisinden temizleyeceğim. Daha sonra da suyunu çıkaracağız bunun. Suyunu çıkarırken de sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdilik kapatıyorum canlar ben. Şöyle bir tane daha göstereyim ben size. Bir bakalım şöyle. Bakın. Bir tane daha göstereyim ki tam bilinsin. Böyle dilim dilim yapıyorum arkadaşlar. Sonra dilimleri böyle açıyorum ve ortasındaki zarı alıyorum arkadaşlar. Bakın işte böyle dilim dilim oluyor. Sonra ters çeviriyorum ve vuruyorum. Bunu tabii ben kazanda yapacağım. Evin içerisinde yapan arkadaşlar da tek tek böyle böyle çıkarabilirsiniz. Sonra robotta çekebilirsiniz. Ev içerisinde hani merak salıp da yapmak isteyen olursa böyle robotta çektirebilirsiniz. Bunları böyle tek tek çıkarıp şeylerini.
Tamam, namazını istiyorum yukarıda.
Tamam. Böyle arkadaşlar. Bakın. Böyle vurdukça vurdukça böyle çıkıyor. Bayağı bitirdik çünkü az az bir şey kaldı. Onu da sizlerle paylaşayım dedim. Şöyle. Hı. Evet, işte bu arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi biraz önce de söylediğim gibi sizlere aşama aşama göstereceğim dedim. İşte şimdiki aşamamızda artık çektiriyoruz böyle. Şöyle gördüğünüz gibi zitledik orada narları. Bir yandan da ablalarım, arkadaşlarım şey yapıyorlar. Bakın şöyle. Bir yandan da elleriyle çıkarıyorlar. Daha önce böyle yapmıyordum ben. Daha doğrusu önce böyle yapıyordum. Şimdi ise şöyle gördüğünüz gibi robotta çektiriyorum artık. Böyle çektirip suyunu alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bezle, tül bezle işte şu arkamda gördüğünüz kazana süzüyoruz. Ve onun arkasından işte kaynatmaya başlayacağız. O aşamayı da size göstereceğim tekrar. Şimdilik kapatayım. Ben devam edeyim. Fazla da işte videomuz biraz önce de söylediğim gibi, yani başında söylediğim gibi fazla da videomuz uzun sürmesin. Şimdilik böyle keseyim arkadaşlar ben. Şimdi de süzme işlemini yaptık arkadaşlar. Böyle bir bez, yazma, tülbent neyse ince bir şeyle süzme işlemini yapıyoruz ve kaynatacağız artık.
Tekrardan selam olsun herkese canlar. Ben tekrar selam gönderiyorum çünkü bir gün önce nar ekşisinin aşama aşama yapılışını, yani şu kazana kadar işte koyulana kadar ki aşamasını gösterdim, öyle söyleyeyim. Bir gün sonra da, yani bugün şu andaki çektiğim anda da nar ekşisinin kaynama aşamasını gösterecektim ama bu anı böyle canlı yayınla geçirmek istedim. Canlı yayınla telafi etmek istedim. Hani ne bileyim yani o anda hevese geldim diyeyim, öyle söyleyeyim. Ve canlı yayınla yapım aşamasını, yani şu kaynama aşamasını gösterdim bütün arkadaşlarıma. Bu arada eğer kaynama aşamasında şu hale gelme aşamasını görmek isterseniz de o canlı yayınımı zaten başlıkta da yazacaktır, görürsünüz. O canlı yayınımı izlerseniz nasıl olduğunu görürsünüz canlar. Ben size hemen şurada yaklaşık 3 saat, ama bunun öncesinde de var tabii. Ben bunu gündüzden koydum. Altını ateşledim daha doğrusu. Gittim geldim, biraz işlerim vardı. Evin önlerinde falan işlerim vardı. Biraz yukarıda çoluk çocuk olduğu için daha doğrusu işlerim vardı. O yüzden ta ki akşam saati işte 8 miydi neydi? 8-8.30 arası falandı galiba benim şey yaptım. Şu anda saat kaç? Bir bakayım hemen. Saat tam 12 ve ben bitirdim arkadaşlar. Şimdi ben sizlere şöyle bir kıvam aldığı kıvamı şuradan bir şöyle bir göstereyim şöyle size. Şöyle bir göstereyim şeyin içinde. Kepçenin içerisinde şöyle şu aldığı kıvamı göstereyim arkadaşlar. Şöyle çevireyim ki biraz hemen akıyor ama tabi burada şurada kazanın içerisinde karanlık çıkıyorsa da kusuruma bakmayın lütfen. Hemen şöyle ben size alacağım. Damlatmayalım. Bir damlası bile şifa diyelim. Bakın şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim onu da bilemedim ama şimdi oldu galiba arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu soğuyacak daha. Soğuduğu zaman daha da koyulaşacak. Şu anda bayağı özleşmiş durumda. Şimdi parlayınca pek görmeyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Galiba gördünüz. Altına da damlıyor bu arada ama onun için kusura bakmayın. Çünkü göstermem gerekiyor böyle size. Şimdi işte dediğim gibi böyle bir kıvam aldı arkadaşlar. Biraz da şöyle sileyim. İşte böyle şöyle akıyor, görüyorsunuz, akıcı güzel bir kıvam aldı bu. Soğuyunca daha da koyu olacak. Hatta şurada soğuk hali, soğumuş hali var. Bakın şöyle akar mı bilmiyorum ki. Baya baya şey yapmış arkadaşlar, soğumuş. Yani kıvam almış açıkçası, öyle söyleyeyim. Burada da şarj şeylerim falan var. Canlı yayın yaptım. Biraz önce bitirdim.
Yani kapattım canlı yayını. Ay diyemedim, kusura bakmayın ya. Canlı yayını bitirdim. Canlı yayında işte dediğim gibi 2-3 saatlik bir canlı yayınım oldu. O canlı yayında şöyle size çevireyim de anlatayım bir dakika. Evet, ne diyordum? 2-3 saatlik bir canlı yayınım oldu. Siz o şeyleri de gördünüz. Öyle anlatayım, böyle açıklamalı anlatayım ne diyeceğimi de bilemedim bir anda. Ya size tam olarak şunu söyleyeyim. Yapım aşamasını, yani ocağa verdikten sonra, kazanın altını ateşledikten sonra bu aşamayı size tam olarak göstermedim. Sadece kıvam almış aşamasını gösterdim. Ama kıvam alana kadar, yani bu duruma, şu kıvama gelene kadar ki bölümünü de canlı yayınımda zaten başlığından kanalıma giren arkadaşlarım, kardeşlerim başlığından göreceklerdir. Nar ekşisi canlı yayında nar ekşisi diye öyle bir başlık attım ve oradan siz görebilirsiniz diyorum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Umarım açıklayıcı olmuştur bir şekilde. İnşallah beğenerek izlersiniz. Tekrarlıyorum. Abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olursanız, başında da söylediğim videomun şimdi de söylüyorum. Abone olup da izlerseniz çok sevinirim. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Belki başında söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum videomun ama eğer bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarım, doğal izleyici arkadaşlarım var ise şunu söylemek istiyorum. Hatta şöyle bakayım. Şunu söylemek istiyorum. Benim kanalımı gördükten sonra arkadaşlar benim videomu izlerken 2-3 dakika önce izleyelim lütfen. Sonra şöyle gördüğünüz like'a basalım ve daha sonra abone olalım. Eğer böyle yaparsanız hiçbir şekilde düşmeyiz ve birbirimizden, daha doğrusu siz benim bildirimlerimi almış olursunuz. Bir de abone ol tuşuna bastıktan sonra, yani abone ola bastıktan sonra size 3 tane zil çıkacak. En üstteki böyle zili aç anlamında, yani o zil şeysiz, böyle çarpı işareti olmayan, onu zili aç yerini tuşlarsanız, tıklarsanız daha doğrusu, bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz diyorum. Konuşabilmişsem inşallah konuşmuşumdur. Suç lisan etmişsem de affola. Umarım size nar ekşisini anlatmışımdır, anlatmaya çalışmışımdır. Şimdilik Allah'a emanet olun. Diğer videolarımda, diğer güzel güzel inşallah ki güzel videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dostça ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.